Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle beraber Samsung'un normal arkadaşlar şarjıyla, normal şarjıyla arkadaşlar fast charging özellikle arkadaşlar modelini inceleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, bu normal arkadaşlar şarjı, bunda fast charging özelliği yok. Hızlı şarj özelliği yok arkadaşlar. Bunda ama arkadaşlar hızlı şarj özelliği var arkadaşlar. Bu Note 9'dan çıkan arkadaşlar. Kanalda arkadaşlar videosu var Note 9'un kaliteli videosu ile beraber. Bu arkadaşlar Note 9'un içinden çıkan şarj arkadaşlar. Şöyle ışığımızı bu tarafa tutalım. Şöyle arkadaşlar ekranın tabi de force ışığının. Şöyle arkadaşlar şuraya doğru tutalım. Bu arkadaşlar tabii ki de siyah renkli arkadaşlar. Hızlı şarj olan Note 9, S8, Note 9 arkadaşlar. Lerde olan arkadaşlar böyle yeni telefonlarda olan arkadaşlar fast charging özelliği. Bu arkadaşlar tabi S6'dan Lite'dan arkadaşlar. Şöyle kabıyla beraber videosu gelmişti arkadaşlar. Bunda ise arkadaşlar normal şarj özelliği var. Normal arkadaşlar bu Samsung'un 7 gibi telefonlarında da olan normal şarj özelliği arkadaşlar olan. Mesela tüm sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Instagram, Facebook, Twitter arkadaşlar. 7000 izlenme için teşekkürler. Şimdi sizlere bir daha hızlıca anlatayım. Bakın arkadaşlar böyle gri bir şekilde arkadaşlar, böyle güzel gri bir şekilde şöyle ışığımızı tutarsak tripodla arkadaşlar telefonla çekiyorum. Bu tripodla arkadaşlar çektiğim zaman kalitemiz gidince iyice artacak arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu benim jelatim arkadaşlar bugün hava aldı. Ben de anlamadım. Durduk yere arkadaşlar jelatin böyle durduk yere arkadaşlar bir gün arttı arkadaşlar, hava aldı. Bazen arkadaşlar böyle jelatinlerde böyle durumlar oluyor yani. Neyse biraz daha sonra ben jelatini tamamen çıkaracağım büyük ihtimal. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun arkadaşlar fast charging özelliği var. Siyah renkli, bu normal beyaz bildiğimiz Samsung'un şarjı arkadaşlar. İkisi aslında bildiğimiz Samsung'un şarjı ama bu artık fast şarj arkadaşlar. Bu yeni telefonlara geldi yani bu. Bilmiyorum 1-2 sene hatta 3 sene önceki çıkan telefonlarda var diye biliyorum. Bunun arkadaşlar bakın ışığı sarı arkadaşlar. Bunda videosunu çekmiştim. İki ışığın. Bu arkadaşlar siyah taraftan arkadaşlar. Bakın burada çekmiştik arkadaşlar bana videolarını. Posterler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.